Birileri şu an seni kullanıyor olabilir ama sen bunun farkında bile değilsin. En yakın arkadaşın, sevgilin, patronun ya da aileden biri. Yüzüne gülümsüyorlar ama içten içe seni kendi planları için şekillendiriyorlar. Ve belki de sen başkalarını kullanıyorsun. Ama buna yardım etmek, rehberlik etmek ya da sevgi göstermek diyorsun. Carl Jung'un karanlık derinliklerine hoş geldin. Çünkü insanın insanı kullanması sadece kötülük değil, bazen bir ihtiyaç, bazen bir içgüdüdür. Şimdi sor bakalım kendine, gerçekten özgür müsün? Yoksa birilerinin gölgesinde yaşayan bir kukla mısın? CarlJung, insan doğasını anlamaya çalışan en derinlikli düşünürlerden biridir. Onun için insan sadece ışıkla değil, karanlıkla da tanımlanır. Jung'a göre bizler yalnızca bilinçli tarafımızla değil, bilinç dışımızla da davranışlarımızı şekillendiririz. Ve işte tam bu noktada başlar insanın insanı kullanma meselesi. Kullanmak deyince çoğu insan aklına hemen sömürü, manipülasyon ya da zarar vermeyi getirir. Ama gerçek bundan çok daha karmaşıktır. Jung'un gözünden bakıldığında bir insan başka bir insanı yalnızca kendi çıkarı için değil, kendi eksiklerini tamamlamak, kendi karanlığını yansıtmak ya da bastırdığı arzularla yüzleşmek için de kullanabilir. BilinçDışı olanı bilinçli hale getirmezsen o sana kader gibi görünmeye devam eder. CarlJung peki bu ne demek? Bir ilişkide neden hep aynı rolleri oynarız? Neden hep yardım eden, terk edilen, aldatılan ya da suçlayan biz oluruz? Çünkü kendi gölgemizle yüzleşmeden yaşarız. Ve Jung'un GölgeArketipi burada devreye girer. Jung'a göre gölge, insanın bastırdığı, reddettiği ya da kabul edemediği tüm yönlerini temsil eder. Bu, kıskançlık, hırs, öfke, kontrol etme arzusu ya da kullanma isteği olabilir. Ve işte ilginç olan şudur. Gölgeni reddettikçe onu dış dünyaya yansıtırsın. Diğer insanları manipüle eder, onlara bağımlı olur ya da onları birer araç haline getirirsin. Farkında olmadan, yani bazen birini sadece sevdiğimiz için değil, içimizde eksik olanı o tamamladığı için kullanırız. Örneğin kendini yetersiz hisseden biri güçlü birini partner olarak seçer. Sevilmediğine inanan biri sürekli ilgi gösteren bir arkadaşla yakınlık kurar. Kendini değersiz gören biri başkalarına yardım ederek değerli hissetmeye çalışır. Tüm bunlar birer duygusal kullanım biçimidir. Carl Jung'un bir diğer önemli kavramı da personadır. Yani toplum önünde taktığımız maske. Bu maske aslında bizim kabul görmek için yarattığımız bir sahte kimliktir.
Peki neden maske takarız? Çünkü derinlerde kendi gerçekliğimizi göstermekten korkarız. Bu korku insanları araç olarak kullanma eğilimimizi doğurur. Bir yöneticiyi düşün. Herkes onun kararlı, sert ve kontrolcü olduğunu söyler. Ama derinlerde o belki de çaresizdir. Bu yüzden çalışanlarını baskılayarak onları sadece bir hedef aracına dönüştürür. Onların duygularını, ihtiyaçlarını görmez. Ya da bir partner düşün. Sürekli seni kıskanıyor, manipüle ediyor, kısıtlıyor. Bunu seni çok sevdiği için yaptığını söylüyor. Ama aslında seni kaybetme korkusuyla seni kontrol etmeye çalışıyor. İnsanlar çoğu zaman seni sevdiğini değil, ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Ve ihtiyaçlar çoğu zaman sevgiden daha karanlıktır. CarlJung sadece bireyin ruhunu değil, toplumun bilinç dışını da anlamaya çalıştı. Ve fark etti ki modern toplum insanları hem bireysel hem de kitlesel şekilde kullanıyor. Eğitim sistemi seni sadece itaat eden biri olmaya itiyor. İş hayatı seni sadece verimlilik üzerine tanımlıyor. Sosyal medya dikkatini çalıyor, seni bir etkileşim nesnesi haline getiriyor. Ama sorun şu, sen de bu sistemi içselleştiriyorsun ve kendi hayatındaki insanlara aynı şeyi yapıyorsun. Çocuğuna başarı baskısı kuruyorsun. Partnerini senin eksik yönlerini tamamlaması için biçimlendiriyorsun. Arkadaşını kendi boşluklarını dolduracak biri gibi görüyorsun. Yani seni kullanan sistemin öğrettiği kullanma biçimini sen de başkalarına uyguluyorsun. İlk adım, gölgenle yüzleş. Kendi karanlık yönlerini kabullenmeden başkalarını neden ve nasıl kullandığını anlayamazsın. Ve Jung'a göre bu farkındalık acı verici ama dönüştürücüdür. İkinci adım, ilişkilerine dürüstçe bak. Birini gerçekten onun için mi seviyorsun? Yoksa sana sağladığı şeyler için mi? Korkularını, bağımlılıklarını, ihtiyaçlarını başka insanların üzerinden mi yönetiyorsun? Üçüncü adım, maskeni indir. Gerçek benliğini görmeden başkalarının da seni araçsallaştırmasına izin vermeye devam edersin. Unutma, senin personan yalnızca bir yüzey. Derinlerde daha karmaşık, daha dürüst bir insan yatıyor. Manipülasyonun psikolojisi. Jung gözüyle sessiz savaş gerçek tehlike. Dışarıdaki düşmanlar değil, içimizde farkına bile varmadığımız karanlıklardır.
Manipülasyon, sessiz, sinsi ve görünmez bir güç. Ne kılıçla gelir, ne bağırarak. Ama seni kendin olmaktan alıkoyar. Seni bir başkasının zihinsel oyun alanına çeker. Ve en tehlikelisi şudur. Manipülasyon her zaman kötü niyetli değildir. Bazen seven biri seni manipüle eder. Bazen de sen iyilik yapmak adına başkalarının sınırlarını çiğnersin. Peki, bu psikolojik oyun nasıl işler? Manipülasyon bilinç dışında başlar. CarlJung, insanların çoğu zaman kendi karanlık taraflarını fark etmeden yaşadığını söyler. Bu karanlık, yani gölge bastırıldıkça dış dünyaya yansıtılır. İşte bu yansıtma süreci manipülasyonun merkezidir. Bir örnek, kendini değersiz hisseden biri başkalarını sürekli suçlayarak değerli olduğunu kanıtlamaya çalışır. Yetersizlik duygusuyla boğulan biri diğer insanları kontrol etmeye başlar. Onların kararlarını, hayatını, hatta düşüncelerini yönlendirir. Ama o bunu korumak ya da yardım etmek olarak görür. Jung der ki, bilinçdışı bir şekilde yaptığın şeyleri bilinçli erdemler gibi sunarsın. Bu da seni içsel olarak ikiye böler. Yani bazen kendi manipülasyonumuzu bile tanımayız. Persona üzerinden yürütülen güç oyunları. Jung'un persona kavramı manipülasyonun anahtar taşıdır. Persona, toplumda kabul görmek için taktığımız maskedir. Ama bu maske bir süre sonra manipülasyon aracına dönüşebilir. Örnek persona manipülasyonları. Ben sadece iyilik yapmaya çalışıyorum. Duygusal baskı. Senin iyiliğin için yapıyorum. Kontrolü meşrulaştırma. Ben böyleyim, beni değiştiremezsin. Sınırlarını mutlaklaştırma. Aslında bu cümlelerin arkasında yatan diğer kişiyi şekillendirme arzusudur. Jung'a göre bir insan kendi benliğinden ne kadar uzaksa o kadar çok manipülasyon yapar. Yani içsel boşluklar dış dünyada iktidar kurma eğilimine dönüşür. Arketiplerle oynanan roller, bir kişilik tiyatrosu. Jung'un arketipler teorisi, insanın doğasında tekrar eden davranış kalıplarını tanımlar. Bu kalıplar manipülasyonun sahnelerini oluşturur. İşte en sık görülen manipülatif arketip rolleri. Kurban, sürekli zarar gördüğünü söyler. Böylece suçluluk yaratarak karşı tarafı kontrol eder. Kurtarıcı, herkesin sorununu çözmek ister. Ama aslında karşı tarafı bağımlı yapar. Bilge, her şeyin doğrusunu bilir. Bu konumdan konuşarak karşı tarafı değersizleştirir. Masum, ben hiçbir şey yapmadım diyerek sorumluluktan kaçıp başkasını hedef haline getirir.
Bu rollerin her biri aslında psikolojik bir güç oyunudur. En tehlikeli manipülasyon, duygusal olarak seni borçlu hissettiren manipülasyondur. Manipülatif cümleler, psikolojik tuzaklar. Bazı cümleler vardır ki bilinçli olarak söylenmiş gibi görünmez ama derin etkiler bırakır. Jung'a göre bu tür söylemler bilinç dışının seni ele geçirdiği anlardır. Bazı örnekler: bunu yapmazsan beni gerçekten sevmediğini düşünürüm. Şantaj. Sen olmadan yapamam. Duygusal bağımlılık yaratma. Benim için bu kadarını bile yapamıyor musun? Suçluluk yaratma. Senin yerinde olsam, üstünlük kurma. Bu cümleleri duyduğunda değil, kullandığında kendine sormalısın. Ben şu an karşımı mı düşünüyorum, yoksa kendi iç boşluğumu mu doldurmaya çalışıyorum? 5. Manipülasyon ve gölge. Kendini görme cesareti. Jung'un en sert gerçeği şuydu: İnsan başkasında ne görüyorsa kendi içinde de onu taşır. Yani seni manipüle eden biriyle savaşıyorsan, bu sadece dışarıdaki bir kişiyle değil, içindeki bastırılmış güç arzularıyla savaşıyorsun demektir. Bir örnek, eğer biri seni sürekli yönlendiriyor ama sen buna ses çıkaramıyorsan, Jung'a göre bu senin içindeki uyumlu olma zorunluluğundan kaynaklanır. Belki de çocukluğunda hep uyumlu çocuk olman istendi. Ve şimdi bu itaatkar benlik seni kullanıma açık hale getiriyor. Jung der ki, içinde bastırdığın her şey sonunda seni ele geçirir. Manipülasyon sadece zeka ya da niyet meselesi değildir. Psikolojik yapılarla ilgilidir. Jung'a göre daha çok manipüle eden profiller, kontrol takıntısı olanlar, güçsüzlüğü kabul edemeyenler, yalnız kalma korkusu taşıyanlar, gölge yönlerini bastıranlar, daha çok manipüle edilen profiller. Onay ihtiyacı yüksek olanlar, hayır diyemeyenler, değersizlik duygusuyla büyümüş olanlar, çatışmadan kaçanlar. Yani bu bir güçsüzlük meselesi değil, farkındalık meselesidir. Eğer bu videoda kendinden bir parça bulduysan, yorum yapmamanın bir nedeni yok. Çünkü sessiz kalan kişi çoğu zaman en çok manipüle edilen kişidir. Ve abone olmak, bu sadece bir butona basmak değil. Bu artık kendi karanlığınla yüzleşmeye hazır olduğunun bir işareti. O halde gerçekten görmeye cesaretin varsa abone ol. Çünkü bir sonraki videoda kendini inkar ettiğin yerde bulacaksın.